Icardi, Osimhen vs Immobile, Rafa Silva. Sonuna kadar izle ve kim kazanmış yorumlara yaz. Başla. Mauro Icardi, ben efsaneyim tabi. Bana rakip olamaz 2-3 tel tabi. 9 numara sırtımda, forvette aslan yatar. 6 maçta 4 gol atar, bir tane asist yapar. Osimhen röveşata kırdı dünya rekoru. Beşiktaş'ın topçuları Osimhen'in dekoru. Türkiye'ye geldiğinde herkes konuştu onu. Allah'ım sen rakipleri Osimhen'den koru. 8 maçta 8 gol Immobile. Oldu 7 kere gol kralı Immobile. Onu izlemeye gelir uçan kartal bile. Altın ayakkabı ödülü var, o nasıl bilek. Lizbon'dan Beşiktaş'a Rafa Silva. 5 tane attık geçen Cimbom Saray'a. Yıldızları topladık bir siyah beyaza. Aslan sahada ama kartal havada. Lizbon'dan Beşiktaş'a Rafa Silva. 5 tane attık geçen Cimbom Saray'a. Yıldızları topladık bir siyah beyaza. Aslan sahada ama kartal havada. Sizce kim kazandı? Videoyu beğen.